Hop! Ne yapıyorsun ya? Sen beni mi dikizliyorsun?
Hop yavaş. Kapını kapat o zaman.
Sen de kapıyı çal o zaman. Ne bileyim ben yalnızım zannediyorum. Hırsız gibi sessiz sessiz geliyorsun.
Adetim değil.
Allah Allah! Alışacaksın o zaman.
Hadi acele et, nikah memuru bekliyor.
Çıkarsan giyinirim.
Bitti mi? Kayınvaliden bayılacak.
Umurumda değil. Ne olur bak bunun başka bir yolu yok mu? Lütfen yalvarıyorum sana, yok mu? Bak sen biraz sonra hiç sevmediğin bir kadınla evleneceksin. Ben hiç sevmediğim bir adamla evleneceğim. Hayat sadece bana değil sana da zehir olacak Ferhat. Ne gerek var? Ne olur yapma bak, biz birbirimizi başka bir yerde tanımış olsak birbirimizin yüzüne bakmayız Ferhat. Bizim aynı odada nefes almamız imkansız. Biz o kadar farklıyız. Ne olur yapma, başka bir yolu yok mu? Yapma.
Öldürmeyen güçlendirir. Merak etme.
Aklımı indireceğim.
İşte gençlerimiz de geldiler. Buyurun, memurumuzu çok bekletmeyelim.
Namık Bey, ben sizi babam yerine koymuştum biliyor musunuz? Belki en az onun kadar iyi bir insan olduğunuzu düşünmüştüm. Onun kadar iyi insanlara iyilik dağıtan, umut dağıtan, onları önemseyen. Siz bir katilsiniz. Beni yaşarken öldürdünüz. Allah belanızı versin size.
Kızım, yerinde olsam şükrederdim gelin kızım. Belli mi olur? Belki canına can katıyorum. Nikahta keramet vardır derler. Geç hadi. Uslu ol ki asabımız bozulmaz. Daha önce konuşmadık herhalde ama şahit benim herhalde.
Sağ ol dayı. O iş Cüneyt de. Cüneyt gel bakalım. Aramızda tek evli sensin. Biraz yoralım seni. Dilsiz. Sen de geç Aslı'nın şahidi ol.
Aa, teyzemin oğlu. Ya vallahi kırılırım ama ya.
Geç.
Deli mi bu kız ayol? Bu gelinliğin hali ne?
Bence harika bir kız. Niye öyle diyorsun Vildan abla? Ayrıca çok güzel.
Hazırsanız başlayalım.